Belki Cenk'i de alabiliriz aramıza. O da olabilir.
İçimden geçirdim, sen söyledin, biliyor musun?
O da olabilir. Yani Cenk'i de alabiliriz aramıza. Cenk'le de ilgili bazı projeler var. Bakalım kısmet neyse ya, ben kısmete çok inanırım.
Doğru söylüyorsun.
Ben kısmete çok inanırım.
Cenk'in yeni yerde müthiş.
Yani evet, yeni yeri müthiş orası. Yani yerini buldu Cenk. Allah daha da iyi etsin. Yani olabilir, her şeye açığız. Ama döneceğim televizyona. Döndüğüm zaman da tekrardan imzamı atacağım açıkçası. Kimse kusura bakmasın.
Oh ne güzel.
Allah utandırmasın.
Şimdi doğru söylüyorsun.
Çünkü güç o. Güç o. En büyük güç o.
Peki şimdi mesela senin bu cümlenden sonra kaç kişi vardır korkan, aman geliyor diyen, <laughs> eyvah geliyor.
Ya
Hani eyvah geliyor derken yani
yani şöyle bir şey söyleyeyim ya. Herkes, Allah herkese hayırlı kısmetler versin. Sevgili Seda'nın dediği gibi herkes gönlünün ekmeğini yer.
ekmeğini yer, doğru.
Onun için Allah kimse kimsenin ekmeğine mani olmaz. Kimse kimsenin de kısmetine mani olmaz. Yani ben daha fazla para kazanmak isterim, daha fazla çocuk okutayım diye. Yoksa benim bundan sonra para kazanmak, son model arabaya binmek, en iyi yerde oturmak diye bir endişem, bir şeyim, korkum yok. Ben her şeye alışkın bir insanım. Ama ben 20 tane daha çocuk okutmak isterim. Bir tane okul yaptırmak isterim. Benim bütün çabam bundan sonra o iş için. Yani daha sosyal yardımların içerisinde olabilmek, daha çok insanla hayatı paylaşmak, daha çok insana iş imkanı sağlamak.
Ay ne güzel söyledin ya, evet.
Yani bu sektöre yararlı bir şeyler yapmak amacındayım. Yoksa öyle şöhret olmam, efendim para kazanmak, öyle hırslarım yok. Ama iddialıyım o kadar. Yani bu kadar şımarıkça konuşmamın tek nedeni bu.
Hırsım yok ama iddialıyım.
Başka bir şey değil yani.
Bugün o kadar özlenmişsin ki seni gören arıyor. Şimdi bak bakalım kim var telefon attığımızda. Sen bir alo de.
Dur bakayım. Alo? Alo? Alo?
Alo. Ben kimim?
Sema! Sema, Sema! Canım benim ya. <laughs> Semacığım nasılsın? Aa, iyiyim, iyiyim.
İyiyim, sen nasılsın?
Bak Sema da sağlam dostlardan bir tanesi. Sema'nın da iyiliğini unutamam.
Ay, ne o geldin yarıya eski günlerde kanepenin üzerine çökmüş de muhabbet eder gibi.
Ne?
İyi gidiyor değil mi?
<laughs>
Özel özel diyorlar ama yine iyi gidiyor. Sema'nın da muhabbetini, Sema'nın da şeyini unutamam. Bir gün kolonoskopi yapıyordum. Kolonoskopiye girdim daha doğrusu.
Ha sen ben Şenay.
<laughs>
<laughs> Sema'ya mı
Vallahi ben
Evet.
yapıyorsun?
kıskandım orada, ne oluyoruz kardeşim?
Evet ve gözümü açtığım zaman yanımda Şelale vardı. Şelale Zarakol'la Sema vardı.
Sema Çelebi.
Evet, yani hiçbir zaman onu unutamam ben. Ki kimseye haber vermemiştim.
Ya.
Ama kardeşlerim de koştura koştura gelmişlerdi. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Duygulandım çok. Sema'nın dostluğu her zaman şeydir. Sema kötü gün dostudur. Çok sağlamdır, sağlamdır.
Önemli olan da o zaten.
Semacığım nasılsın? Seni de ekranlarda pek göremiyoruz.
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Süper. İzmir yaradı. Her şey çok güzel.
İkiniz ne zamandan beri kaynatmıyordunuz böyle?
Biz arada bir konuşuyorduk da böyle kaynatmıyorduk. Gerçekten biz biraz bugün <laughs> bir şey yaptık ya.
Evet. <laughs> Biraz evet.
<laughs> Buradan çıkışta da kaynatmaya devam edeceğiz Sema ablacığım.
Devam edeceğiz Allah nasip ederse.
İnşallah.
Evet yani sabah sen de vallahi maşallah bu akşam.
Değil mi?
Biz iki İzmirli, değil mi?
Nerede, nerede?
Biz iki İzmirli.
Biz iki İzmirli birbirimizi bulmuşuz. Ben güzel bir dinlendim hafta sonu.
Vallahi çenen açıldı.
Pozitif enerji veriyoruz birbirimize.
Açıldı değil mi?
Önemli olan o. Ruhlar uyuşuyor.
Aynen.
Ruhlar uyuşuyor.
Biliyorum, biliyorum, yüzünden belli oluyor.
Bazen mesela bakıyorum, Sabah'a mesaj da çekiyorum. Hani acaba nasıl olsa da bu program bizde havasında. <laughs> Hemen belli ediyor kendini.
Oluyor vallahi. Ne yalan söyleyeyim bazen.
<laughs> Bende de oluyor bazen.
Herkes de oluyor.
Herkes de oluyor.
Yani olmaması mümkün değil.
Yani bu maalesef.
Bu kadar çok yapan insanlarda yani.
Evet. Oluyor maalesef.
<laughs> Ay Türkçe'ye bak.
Evet. <laughs> Coştuk.
Bu arada rejiye de söylüyorum. Cenk aradı beni, Cenk Erel. Bayılıyor ben canlı yayındayken telefon etmeye. Sanki açabileceğim burada görüyorum ama <laughs> hep yapıyor bunu ve mahsus yapıyor. Biliyorum onu da. Cenk de herhalde bağlanmak istiyor.
Hadi ya.
Bir arasanız da Cenk.
Evet.
<laughs> Bağlanmak istiyorsa ona güzel şeyler söyledin ya.
Aa canım benim ya.
Cenk'in cep telefonu kimde var acaba?
Halbuki benim gibi sana mesajlar çekmesi lazım.
Onu da yapıyor, merak etme, onu da yapıyor.
Evet.
Sonra bir gülmek istiyor herhalde. Çünkü o mesela aradıkça ben ekrana bakıyorum sinirli, hani bir <laughs> arama diye.
<laughs> Evet.
Var benim böyle insanlarla mesajlarım Sema. <laughs>
Evet. Şey yapıyor, evet.
Oradan bir şey yapıyoruz kendimize.
Farkındayım, bana da yapıyorsun.
Evet, evet, evet. Öyle bir sinerji mi denir? Enerji bu hangisi oluyor?
Sinerji şeydir yani güzel bir şey, uyum sağlayıp evet, başarılı bir iş yapmaktır.
Ha bak ne? Uyumsan.
İkisi sinerjilerini birleştirdiler, iyi bir iş ortaya çıkardılar diye.
Birleşti. Bak o çok enteresan bir şey. Az önce sana onu söyleyecektim. Mesela Cenk'le siz çok iyi bir sinerji yarattınız ve bu işlerinizin çok güzel bir şekilde akıp gitmesine sebep oldu.
Evet, evet.
Bu mesela hani arkadaşlıkta da var, iş ilişkisinde de var, evlilikte var, sevgililikte de var.
Tabii, işi, evet. Hı-hı.
Hani bazı insan bazı insana iyi gelmiyor mesela.
Doğru insanı bulmak lazım ya. İşte yani özetle doğru insanı bulmak lazım.
Doğru.
Yani pozitif enerji, iki tarafında enerjilerinin birbirinin tutması, bir sinerji ulaştırması lazım.
Ha bir bakıyorsun mesela şey olarak da hani resim olarak da doğru mu?
Evet.
Doğru. Ne oldu mesela? Hani bir bakıyorsun programın bitmiş o insanla beraberken işte iş adamı iş kadınıysan batmışsın, borç, harç, o bu. <laughs> Her şey oluveriyor. Yok ortada hiçbir şey. Her şey normalde. Hani resimde her şey doğru. Ama o bir sinerji işte.
Aslında bakmak lazım. Belki ayağı düz tabandır. Bakmak lazım. <laughs> Belki ayağı düz tabandır.
Evet olabilir ya. <laughs> Bak tuttu işte.
<laughs> Onu da kontrol etmek lazım.
<laughs> Aynen, aynen.
Anladın mı?
Ay biz gene bakar mısın nerelere geldik Sema ablacığım. Öpüyorum seni çok.
Sema, öpüyoruz seni. Kendine iyi bak.
O gitmiş zaten galiba.
Gittin mi? <laughs> Güle güle.
<laughs> O bizi bırakmış, bunlar kendi kendilerine <laughs> devam etsinler demiş.
<laughs> Konuşuyorlar diye koptu herhalde, evet.
Peki şimdi Hürriyet Ege'de mutlu musun? Orada ne tarz yazılar yazıyorsun?
Yine hayata dair yazıyorum yani. Ve her şey, nefes aldığımız her şey o yazıların içerisinde var. Ama bir elektrik kısıtlaması, bir efendim denizin taşması, bir trafik, bir tinerci çocuk veya her şey var. Ama bu yazdıklarımın hepsi de Hürriyet internette de çıkıyor. Yani oradan da benim okuyucularım oradan da takip edebilirler.
Okuyabilirler.
Eğer biraz daha kendimi toparlayabilirsem belki İstanbul Uluslararası da yazmaya çalışacağım. Ama bu biraz da benim böyle tembel, 2 sene yazmadığım için tembellikten kurtulup biraz daha böyle bir şeyler Gazetecilikte de bir format bulmak lazım.
Doğru.
Yani hep aynı şeyler olmuyor, insanı sıkıyor. Kafamda bir format var. Adı bende saklı diye çok özel bir şeyler yaptım ben bu sefer şeyde. Hürriyet Ege elinde o olacak. Bir de nostalji başlattım. Geçmişe ve günümüze dair. Belki onları İstanbul'a taşıyabilirim.
Ha.
Çok hoş şeyler oluyor yani.
Taşıyabilirsin.
Onlar olabilir.
Ve Cenk de telefon hattımızda. Nasılsın Cenk? <laughs>
<laughs> Sen de sanki şeyim. Nasılsın Cenk diye ben. Nasılsın Cenk? <laughs> Cenk'cim merhaba.
İyi akşamlar, iyi geceler.
İyi geceler.
Cenk'cim o şey sesiyle, bariton sesiyle böyle şarkıcı kimliğiyle.
Evet, evet, evet. Bir anda ciddi ciddi, evet.
Cenk'cim biz buradan sonra çıkacağız, bir yerlere gideceğiz. Senin bize kaverli olarak eşlik etmeni diliyoruz. Herhalde
Hayır, hayır, hayır. Evinize, evinize. Derhal.
hayatımda bunun kadar tembel adam görmedim. Dizileri var.
Ben sana bir şey söyleyeyim, o kadar mutluyum.
Evet yani ya.
Şimdi haftanın kaç gecesi sahnede ya, o dizileri seyredemiyor ya, en mutlu benim. <laughs> Kaç gece yalvardım, Cenk ne olur bak gerçekten dertleşmeye ihtiyacım var. Gel bir yemek ye, dizim var diyor, yaprak dökümü var diyor, o diyor bu diyor.
Dizim var diyor değil mi? Evet aynen abi. Evet, evet, evet. Ama hep böyle devam ediyor.
Bak işte.
Hep böyle devam ediyor. Şeyde de öyleydi. Program yaptığımız sırada da bana gelirdi. Akşam nerelerdeydin derdi. Ben işte şuralara gittim, buralara gittim falan filan söylerdim. Sen ne yaptın derdi.
Şimdi Sabacığım.
Ay biliyor musun yaprak dökümü bu oldu derdi. Bana dizileri anlatırdı. <laughs>
Alo.
Söyle canım.
Söyle canım.
Demin Şenay'cığım çok güzel şeyler söyledi. Şenay'cığım sen her şeye çok layıksın. Hemen bir şey söylemek istiyorum. Çok kısa ve öz bir şey söylemek istiyorum. Şenay'cığım hoş geldin tekrar.
Teşekkür ederim. <laughs> Güzel.
Ay teşekkür ederiz.
Hoş bulduk Cenk. Hep beraber hoş bulduk. Allah yolumuzu açık etsin.
Yani biraz bir şeyler söyledi biraz önce.
İyi şeyler yapalım.
Hakikaten insanlar arkadaşlığı, dostluğu hep bu dünyada görüyorsun. Bizim Şenay'la 20 seneye yaklaşan bir dostluğumuz var. Dostluğun dostluk da demeyelim artık.
Kardeşliğimiz var.
Abla kardeş gibiyizdir.
Evet.
Onunla çok şeyleri paylaştık. Çok özel şeyleri paylaştık. Şenay İzmir'e gitti. Çok mutlu İzmir'de. Ama maalesef İstanbul'da Şenay gittiği zaman göbek atanlar şimdi herhalde ağır olmasın belki ama sadece şunun için söylemek istiyorum şunu. Şimdi son 10 gündür böyle bir enteresan bir şekilde Şenay'ın telefonlarını çevirmeye başladılar. İşte insanların yüzleri maalesef ortaya çıkıyor. Ama Şenay kindarımdır diyor ama değildir aslında. Çok temiz kalplidir. <laughs> Biraz böyle Şenay yüzüne güldüğün zaman her şeyi unutur ama bazı insanları unutmayacağını çok iyi biliyorum ben. Öpüyorum Şenay'cığım, hoş geldin.
Öpüyorum.
Biz de seni öpüyoruz Cenk'ciğim.
Allah'a emanet ol. Hadi canımın içi. Bay bay. Bay bay.
Ay ne güzeldi.
Evet, ya bir belgesel programı döndü Şenay Bey belgeseli Saba Tümer'le.
Evet. Evet, bir anda yani arayan arayana herkes arıyor yani.
Evet.
Çok hoş oldu. Şenaycığım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hoş geldin diyorum.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Özlemişim aslında. Uzun bir süre Kanal D'de program yaptığım için baktım stüdyoları özlemişim. Makyöz arkadaşları özlemişim. Yani hoş oldu. Burayı da özlemişim. Seni de özlemişim.
Ben de seni özlemişim.
İzleyicileri herkese çok teşekkür ediyoruz. Bize tahammül ettiğiniz için efendim. Özel de olsa konuları konuştuğumuz için herkese iyi seneler diliyorum tekrardan.
Ay teşekkür ederiz. Çok kısa bir ara veriyoruz.
Rica ederim.